Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte hayvanlarımı tanıtma videosu yapacağım arkadaşlar. Uzun süredir uzun süredir video atamıyorum çünkü derslerim çok yoğundu arkadaşlar. Neyse, çok fazla şey yapmadan hemen e, çekmeye gelelim. Arkadaşlar size ilk göstereceğim hayvan e, güvercin, bir kuş türüdür. Arkadaşlar şimdi açalım, göstereceğim. Evet arkadaşlar, böyleler. Şuraya yemlerini koyuyoruz arkadaşlar. Şu sulukları. Ondan sonra şu tas gibi şeylerin içine yumurta yapıyorlar. Ee, arkadaşlar şu kar, şu beyaz kardeşimin en sevdiği kuş. Şu da benim en sevdiğim kuşum. Ee, böyle arkadaşlar yılda üç dört sefer falan yumurtaya yatarlar. Şuralara konuyorlar falan filan arkadaşlar. Ee, eskiden bu kümes daha büyüktü. Biz bunu biraz daha küçülttük arkadaşlar. Aslında bu daha büyüktü. Evet arkadaşlar, bazı yuvalıklar şey boş. Onlara da şey kuş lazım. Için her çiftin bir tane yuvası oluyor. Heh. Arkadaşlar ilk gösterdiğim hayvan oydu. Size ikinci göstereceğim hayvan kanaryalar arkadaşlar. Arkadaşlar kanaryalar biri dişi biri erkek, hangisinin dişi olup hangisinin erkek olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Bunlar yemliklerim. Ondan sonra e, şurada gaga taşları var. Bu, bu pembe. Buradaki be, ay bu beyaz, bu pembe. Arkadaşlar şurada sulukları var. Bunlar çift ama hiç yumurta alamıyoruz arkadaşlar bunlardan. Ara sıra şuraya konuyorlar, oyun oynuyor. Oyun oynuyorlar. Arkadaşlar kapılar buradan açılıyor. Küme kafesleri büyük. Şu yemden yiyorlar arkadaşlar. Bu yemden yiyorlar. Şu içinde gördüğünüz renkli şeyler e, turuncu, sarı falan, kırmızı. Onlar şey arkadaşlar, e, yemi alırken onlar aslında mikrop, zararlı hayvanlara, ama satılırken böyle satılıyor. Neden öyle ben de bilmiyorum. Böyle e, onlar yani zararlı şeyler yemek için. Onları da yemiyorlar o yüzden. Evet arkadaşlar. İkinci e, onlar için de şey ilaclarımız var şurada. E, arkadaşlar üçüncü göstereceğim hayvan bu. Civcivler. Arkadaşlar şu gördüğünüz kırmızı lamba otuz dereceye geldiği zaman şey oluyor, yanıyor. Bu ısıtıcı bir lamba. otuz bir dereceye geldiği zaman duruyordu herhalde. Şu an sıcaklık içeride otuz derece. Civcivler yanıyordur içeride. Ee, evet arkadaşlar görüyorsunuz civcivlerim.
Bak şurada sulukları var arkadaşlar. Ondan sonra onların yemlikleri var. Böyleler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Onlar da şu yemden yiyor. Bu arada gördüğünüz güvercinler bu yemden yiyordu. Buğday. Bunlar da civcivlerin yedikleri yem de buğdayın ezilmişi. Şöyle toz gibi bir şey. Arkadaşlar. Şöyle toz. Ondan sonra da yemleri, sulukları var. Arkadaşlar. Rahatlar. Keyifleri yerinde yani. Şu an içerisi otuz bir derece. dört şey. Şurada da arkadaşlar bir tane güvercinimiz var. Nerede? Burada. Arkadaşlar bu ha, e, bu yavru hala kendisi yemek yemiyor. Büyüdü bayağı. Gelişmiyor da. O yüzden bunu buraya koyduk. Biz yediriyoruz arada sırada. Ara sırada kendisi yiyor. Tamamen alıştığı zaman diğer e, güvercinin yerine koyacağız arkadaşlar. Bir kere bunu su içirirken arkadaşlar hayvanın genzine kaçtı. Hayvan az kalsın ölüyordu. Nefes alamadı. Ama ondan sonra aldığı o yüzden öl ölmedi. Bak gördüğünüz gibi biraz rahatsız, ölebilir yani. Şurada suyu var bunda. Yemliği de ileride mavi. Tam gözükmüyor kamerada. Öyle. Şimdi açmak istemiyorum. Korkar belki. Evet arkadaşlar. Ondan sonra şimdi göstereceğim hayvan muhabbet kuşları. Arkadaşlar. Şöyle beşli bir kafesimiz var. Şurada dörtlü kafesimiz var. Anlatacağım orayı da. Ee, şöyle beşli bir kafesimiz var arkadaşlar. Bunları ben buraya ismini yazdım. Pikachu ve Ceviz. Bunlarınkini yazacağım arkadaşlar. Daha yazmadım. Çıtır ve tatlı. Çapkın ve biber. Çimen ve kartal arkadaşlar. Bunların gördüğünüz gibi yine de e, sulukları var. Gaga taşları var. Ondan sonra akıllı, ondan sonra bunlara şey akıllı yemlikler aldık arkadaşlar, sırayla gördüğünüz gibi. Akıllı yemlikler böyle yedikleri yemeklerin kabuğu buraya düşüyor arkadaşlar. Biz bunları temizliyoruz ara sıra. Bak mesela bunun yemi az kalmış. Arkadaşlar böyleler. Ondan sonra size bir dakika. Da yavru çıkmışsa yavru göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın iki tane yavru dışarıya çıkmış. Bunların yavrusu vardı. Bak bunlar dışarıya çıkmış. Oynuyorlar. <laughs> Niye yapıyorlar ben de bilmiyorum. Evet arkadaşlar bunlar böyle. Ondan sonra açıp sevsem mi acaba yani? Neyse sonra yaparız. Arkadaşlar bunlar böyle çapkın. Şimdi bunların yuvalıkların içi nasıl olduğunu göstereyim arkadaşlar size. Bunların yuvalıkları şu. İçleri şöyle oluyor. Şimdi açmayın, yumurtaları olanlar var, rahatsız olurlar. Evet arkadaşlar bunlar böyle şey yapıyorlar. Bunlar geliyorlar, pıt yumurtluyorlar. Ondan sonra bu yumurtanın üstüne yatıp yavru çıkartıyorlar. Bunun beş tane yumurtası vardı. iki tane yavru gösterdim ya size. beş tane yumurtası vardı arkadaşlar. iki tanesi şey oldu. Bozuldu. üç tanesi çıktı. iki tanesi şu dışarıya çıkmış. Bir tanesi de işte şeyde, yuvalıkta. Onu gösteremedim tabi. Arkadaşlar bunların yedikleri yemler de şundan. Ee, şundan.
Yani şurada da var da gösteremiyorum arkadaşlar. Tam gözükmüyor. Yani bu yedikleri yemin kabuğu bu. Bu yemden yiyorlar. Bu aralarında kabukları da var bakın. Ama tam olanlar da var aralarında. Evet. Ondan sonra arkadaşlar yavruların doyurması için şeylere, e, muhabbet kuşlarına böyle bir yem aldık. İnternette satılıyor. Böyle karışık bir yem arkadaşlar. Pahalı bir yem. Ondan sonra bunu alıyorsun, şey yapıyorsunuz işte. E, kaba koyuyorsunuz bir tane. Ondan sonra o, onu muhabbet kuşu yiyip yavrusuyla doyuruyor arkadaşlar. Böyle. Bugünlük videomuz da bu kadar olsun arkadaşlar. Bir de şey yapacağım ben. Bir tane daha hayvanım var arkadaşlar. Eğer bu video fazla like gelirse ee, o hayvanımı da göstermeyi düşünüyorum yakında. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Güle güle. Bay bay.